Başını çay ister kızım, aç çabuk olalım.
Tamam hala.
O durmaz çaysız. Bıtır bıtır eder ya şimdi geldi de. Ha. Al böyle.
Ben götürüyorum bunları.
Bacım.
Ey.
Hani çayı yok musun ya?
Oldu oldu yaptı. Sen çok bekledin evde. Ben çoktan demledim çayı.
E ben de buraya geleli bir saat oldu.
Yo bir saat olmadı. Çay kaynayalı iki saat oldu.
Oo, pastalar da pastalar harika.
Ha bak neler yaptım sizi gelirdi. Ya.
Harika. O çekirdek de var.
Var var her şey var.
Ay maşallah. Bunların hepsini yemem lazım ben bu akşam.
Ye ye. Ye afiyet olsun.
Ya hadi gel oğlum. Ben kardeşim.
Ben karşıya mı geçemeyeceğim? Burada mı gideyim?
Fark etmiyor. Oğlanlar şöyle bir sıraya girsin.
Ya benim çayı orada bırak.
Ha geç.
Delikanlılara.
Benim çayı orada bırak.
Dur orada.
Niye?
Video çekiyor.
Tamam aa ben
Anan tanıtım yapacak ya şimdi size.
Yardım edeyim mi kızım?
Yok anne, biz hallediyoruz.
Geleyim.
Ben şunu alsana, şu demliği getireyim.
İki saattir orada otur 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 şimdi yardım edeyim diyor. İş bitmiş yardım edeyim diyor.
Yok. Yok kızım, ay onların içine karışmak istemedim ne oğlum.
niye o çanakları boş getiriyor lan?
Ayşe yine halası yardım ediyor.
Gelinsin sen gelin.
Ortalığı karıştırma sen de şey kepçe gibi.
Yok, çayı nereye koyacak acaba?
Oğlum çatalı dikeceksen babanın önündeki pastanın önüne üzerine dik çatalı ya.
Yok yok. Çay, çayları bardaklara koymayacağız ya.
Niye evleneyim evlendir diye mi?
Tabii canım ben evlendir diye. Bak bakarsa ben iki, bende bir tane daha var şimdi. Bir tanesini nişanladım. Şimdi bir tane daha bekarım var.
Gel.
Bir de kızım var. Ben yetişemem sen düğüne. Babanın önündeki pastaya dik ki çatalı baban anlaması lazım.
Kalsın.
Ay.
Anası var abi.
Ben geç şuraya oğlanın yanına.
Çayı doldurayım da. Gel.
O da anasının üstüne atıyor, görüyor musun ha?
Az.
Gel anneciğim gel. Ha böyle yanıma gel.
Aşağı aşağı atla oraya koysun.
Nereye koyayım?
Az pastaya pastayı.
Pasta yeter bu kadar ya.
Atlı koy atlı.
Demli gücün
Herkesin tabağına işte.
Herkese koymuş.
Az dur.
Abi bunu da sen elinde ye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu akşam Sunay kardeşimin misafiriyiz arkadaşlar.
Evet.
Pastalar benden, çaylar kardeşimden. Çekirdekler de Sunay'dan. Sumuş, sumuş mu diyelim?
Sen Sunay deyin siz bana.
Suna diyelim, Suna.
Ha Sunay de, Sunay de fark etmiyor.
Ha, Suna diyelim.
Niye Ayşe oturmayacak mı?
Oturacağım, geliyorum.
Gel yavrum. Ee, ne yaptın anneciğim bugün, ne ettin?
Bugün oturdum. Niyetliydim, oruçluydum.
Ey Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Biz daha bile yiyoruz.
Yiyeyim be.
En güzelini sen yapmışsın.
Seni. Ne yapalım? Yarın da tutacağım. Son.
İyi, iyi Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah seneye de nasip etsin cümlemizi.
İnşallah. Amin. Cümlemize.
Aynen çaylar da benim gibi kara olmuş abi.
Koy lan. Bırak yere şöyle. Kendin yapma.
Geç, oğlun yanına geç.
Gel kızım buraya gel sen de Ayşe. Halan yanına gel gel.
Geliyorum anne. Ben geçeyim bu yana.
Sen şeyin oğlunun yanına geç.
Geç geç geç.
Ayşe sen olmayınca olmaz bu işler.
Oğlun yanına geç.
Ha, işte tepsi şeyin beri çek.
Heh.
Ha, öyle.
Yok yok yere bırakma.
Evet.
Götüreyim.
Anne bardakları koymuş.
Geleceğim geleceğim.
Ha, dir, dirgenler de buradaymış.
Sen bak bunu koyayım ben anne. Gel koy koy. Çay içemeyeceğiz sana.
Ah kızım, ah kızım, ah kızım.
Ay oğlum.
Geç yavrum geç. Ha.
Şöyle oturalım abi kardeş.
Evet.
Nasılsın?
Hala bunu da sana vereyim.
İyi misin?
İyiyim yavrum ya, sen sorma, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Dün iyi kaydırdınız beni bakayım da.
<laughs> E kay sen kayası varmış kaydım ben ne yapayım?
Evet değil mi? Vallahi doğru söylüyorsun.
<laughs> Ben kaymadım ama bak rahatsız olurum diye.
Olsun, bir dahakine kayarsın.
İnşallah bir daha seferde de Melek ablayla şey olur, Semoş olur da.
Semoşsuz olmadın mı? Olsun ne yapalım aramız acı uzak
Mesafe var
Ayşe.
mesafe.
arkadaşlar. Semoş'la ablamın arasında, Meloş'un arasında e, o Beykoz'da, Meloş İkitelli'de, biz de Tekirdağ bölgesindeyiz, Çerkezköy'deyiz.
Evet.
O yüzden
Çaylarım da güzel olmuş hele.
hafta sonları da yasak olduğundan dolayı gel geliş gidiş
Kızımın pas halası,
El, ellerine sağlık Hanşe, pastan güzel
yok.
kızımın pastası.
olmuş. Afiyet olsun. Güzel olmuş gerçek.
Dedi halamın halamına götürek dedi. Orada hem çayı yapalım hem sohbet edelim dedi.
Sos. İyi etmişiz daha.
Halasız yiyemeyiz dedi. Ee, daha ne var yok?
Daha bir yaramazlık yok. Buralara kar yağdı, bir yere gidilmiyor.
Bizim köye yamamış.
Köyler alçak olduğu için yağmıyor. Buralar yüksek bir bölge.
Ee, şu mesela.
Sen like diyor. Ay.
Boncuklar, boncuklara ait değil.
O yeni canım.
Arkadaşlar hepsinin aynı oğlu. Yeğenimi sanıyordu. Daha benim oğlum. Bu benim oğlum, bu yeğenim oluyor.
Yeğeni,
Ben neyin oluyor?
Sen abimsin.
yeğenin yüzü gülüyor. Niye gülüyor sorsana.
Niye? Hayırdır?
Sor, sor, sor.
Niye biliyorum be sen hakikaten yüzün gülüyor sen bu akşam.
Ben, benim her zaman yüzüm gülüyor.
Yok böyle değildim bu kadar.
Neşesi var yerinde. Neden acaba?
Bilmem düğün izinleri mi verdiler?
Nişanlısının yanına gidiyor.
Ha, iyi hadi hayırlı olsun.
Yola gidiyorum yola.
İyi iyi hayırlı olsun.
Yol, gör, yol gözüktü bana.
Şey, nikah tarihi falan alacaklar Allah nasip ederse. Yarın, yarın gidecekler.
İnşallah inşallah hayırlısı olsun. Darısı benim oğluma.
Amin inşallah.
İnşallah. En iyilerini, en iyilerine layık olsun.
Ben oğlum da tutmuş çatalı ben pastaya dikmeye uğraşıyor. Git dedim babanın pastasına dik çatalı dedi.
Olsun ha baba dayı ne fark eder? O da dayını.
Ama ben yüküm şu anda ağır ya.
E bir dayı olduğun için sen pastan değil mi çocuk ne yapsın? Dayı, daha geride dayı yok.
Ben ne yapalım bu zaman öyle diyorsa biz de öyle yaparız. Biz de yapacağımızı yaparız.
Dayılık görevin yapacaksın. Daha geride dayı yok.
Evet. Yok.
Ha. Benim üç oğlum var. Biri, biri Ağrı'da görev yapıyor. Küçüğüm de yatıyor. İşten geldi. Büyüğüm de geldi oturuyor bizimle beraber akşamca. Bunlar da yeğenim oluyor.
Ben, bize mi? Ha.
Ayşe'yle Emre, İsmet.
İsmet kameramanımız.
Kameramanımız evet.
İsmet, İsmet'i görebilirler yani.
Öyle işte. Sizde de ne var yok da.
İyi, güzel. Ne olsun için. Dünya işinden mücadelemiz devam. Ben evdeydim işte. Kar, kardan dolayı şey yoktu. İş yoktu.
Hmm.
Telefon mesaj atmışlardı. Yarın gideceğim işte. Evdeyken kızım da pasta falan yaptı. Biraz onu çocuklarla vakit geçirdik.
İyi etmişsin sen.
Öyle akşam oldu. İşte.
Bugün ne doğum vardı be yollarda.
İyi.
Hiç dışarı çıkmadım korkma.
Bak.
Vallahi.
Ayın önünde temizlemişler sitenin.
He. Gerçek dışarı çıkmadım don var düşerim diye.
Pazara da mı gitmedin?
Hı hı.
Pazar yoktu ki bugün.
Sen pazara gitmeden durmaz Nece?
Yok muydu?
Böyle şeyde gitme.
Hamsiyi nereden aldın?
Hamsi nereden alacağız?
Eşim sağ enişten getirdi.
Sadece, sadece balıkçı vardı.
Balıkçı varmış, elmacı varmış, meyveci yani.
Hmm. Hmm. O da güzel.
Şimdi baba, evlilik yıldönümünüz yana- yanaştı. Ka- Kaç, kaçıncı seneyi bitiriyorsunuz?
Aha.
Kaçıncı seneye giriyorsunuz? Nasıl tanıştınız? Bir anlat bakalım.
Nasıl tanıştık?
Bir şey te- test edelim bir bakalım.
<laughs> Hesaplama yapıyorum.
otuz vardı.
Yok.
Benden bir sene sonrası işte.
Ben hala kopya verme.
otuz sene yok.
Kaç sene oldu adam?
yirmi sene oldu.
Olabilir belki.
O öyledir ha.
yirmi sene mi?
Belki.
Ya ya
Belki.
Ha.
Kaç sene oldu?
Esasında yirmi sene olamaz. Niye olamaz? yirmi beş yirmi altı yaşında büyük oğlum var.
Ha.
yirmi yedisine girecek.
yirmi yedisine girecek. Ondan sonra yani çay çekeyim az.
Ha.
Kafamı toparlayayım dur.
Bilmiyor görüyor musun?
Çay olmadan saklı çalışmıyor mu adam?
Ama abi yaşını da bilmiyor.
Yok.
Sade biz kaç sene oluyor evleneli?
Vallahi ben hiç bilmiyorum.
Hele ben bir bitireyim işim görevimi de.
Ha.
Abim bilmiyor evlen, evlendiği tarihi hele kaç sene olduğunu.
Sınıfta kaldın adam.
Dur. Eniştem biliyor mu?
Vallahi ben bilmiyorum.
Bilmiyorum bir baksana.
Sen şimdi sen şimdi topu enişteme atma. Sen söyle.
Ha, ha, bak.
Kaç sene oldu? Ne zaman evlendin?
Ha.
Bak adam doğrusunu konuştu.
Söyle şimdi evlendiğin seneyi.
Nasıl tanıştın? Nasıl gördün?
Ha, işte bu adam dediği şey onun cevabını verdi.
Ya biz ee, on beş Şubat mıydı?
Dur enişte, sıra sana da gelecek enişte.
Yok, ben bilmiyorum size.
on yedi Şubat mıydı acaba? İkisinde gelip gideyim böyle. on beş ile on yedinin arasında gidip geliyorum.
Tamam. Bunlar ya, tamam. Yakın tarihler de. Sene kaçtı evlendiğimiz?
otuz lira dur bakayım.
Kısaydı o zamanlarım kız.
Kaç? Kaç?
Bir çay çekeyim dur az dur ya. Az.
Çay zihin mi açıyor baba?
Siz de daraltmayın abime.
Az durun da az rahat edin değil mi?
Siz biliyorsunuz da ne şey diyorsunuz?
Az bir çay, az bir çay çekeyim de.
Çayını içsin acık değil mi? Kaçar maçar eder şimdi. Tavanı gözlemeye başladı o.
Tavanda yazıyor mu?
yirmi dokuz.
yirmi, doğru.
Anne doğru mu?
yirmi dokuz sene oldu.
Bak.
Niye çekti şimdi?
Şimdi çayı çektim. Bir tavana baktım. Gözümü aşağı bir kaydırdım. yirmi dokuz geldi buraya önüme.
Ya he.
Evet.
Sen şunları anla, yuvarlak gibi görünce öyle gelmişti aklına.
İşte ha. Aynen.
Yani yirmi dokuz sene oldu.
Nasıl tanıştınız?
Ha, nasıl tanıştık? O da güzel bir soru.
Bunu istersen ben anlatayım yavrum.
Anlat.
Mikrofon annemde.
Ben sizin doğum tarihinize, kaç, hani saatinize kadar hepinizin ayrı ayrı hangi gün, hangi saat, hangi şey ay, hepsini saati saatine, günü gününe aklımdadır.
Baba senin aklında mı? Abla vardı.
Saatleri aklımda yok.
Günleri?
Günler salı günleri olması lazım.
Ne
Üçü de.
Aynen.
He, o doğru.
Allah Allah şaşırtıyorsun bizi. <laughs>
E kızım ben yukarı uçuruma mı bakıyorum?
Doğum, doğum günü zaten deyince bir kere şey, babam Ay Ayşe'nin İsmet'in doğum günü aynı.
Vallahi bunu aklımda kalıyor. Ben tamam
Al.
tamam ben aşkın doğum
Evet.
Oradan biliyor ya.
tarihini bilirim ama gün gün her gün gün ettim ben.
Evet. Sen kameranı al. Ayşe'nin yanına gelsin.
Şimdi Ayşe ile İsmet'in babamın doğum günleri aynı. Bir zahmet Ayşe ile İsmet'in doğum gününü bilsin.
Evet arkadaşlar.
Be- Benim doğum günüm ne zaman?
Ayşe'nin, İsmet'in doğum günleri aynen. Bu tarihe denk getirmişim.
Senin, senin de aynı gün desene.
Benim de aynen işte.
Altıncı ayın kaçı?
Üçümüzünki de aynen doğum tarihi.
O nasıl oldu baba?
Orayı karıştırma oğlum. Oraları karıştırma.
<laughs> Hesaplamış da olmuş. <laughs>
Hesaplasa bilmiyorum da.
Oraları karıştırma. Baş
Şey, Emre'nin doğum gününü hatırla bakalım. Onların, bunlarınki basit, seninki yan aynı. Onu bilirsin.
doksan beş e, yedinci ayın on sekizi olması lazım.
Evet. Bildim.
Doğru mu oğlum?
Doğru.
Ya demek ki kafada bir şey de kalmış az bir şey.
Hangi günde doğdun?
Salı.
O da mı salı?
Tabii.
Akşam altı buçuktu.
Evet, hep sizlere hep böyle salı gününe denk getirdim ben.
Emre abim. Sen de, siz de
Şimdi pası babamdan almak lazım. Şimdi pası enişteme atmak lazım. Enişte kaç yıl oldu evleneli?
Bu nasıl bir şey
Anası mı?
Bu biliyorum.
Sen niye bilmiyorsun?
Sen niye bilmiyorsun?
Bilmiyorum vallahi gerçekten bilmiyorum. Konuştuk lazım.
Sen doksan birde evlenmedin mi?
Konuştuk da.
Hala kaç yıl oldu hala?
doksan birde.
Otuz.
Bak biliyor o görüyor musun? Ben bilemiyorum işte.
Babamdan sonra mı? Babam senden sonra mı evlendi?
Ben babandan ileri evlendim. Bir sene var aramızda.
Şimdi bunun
Hmm.
Bu
babam
devamını
uyanıklık yaptı.
babam trip at, atmıştı benden önce evlendi diye ama sonra sonra şey yaptı. Alıştı.
E, kız, kız, anamız durdu muydu?
Nasibi kimin?
Ne yapalım?
He.
İlla sadık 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 başladı. Anam baş edemiyordu.
He.
Rahmetli.
Nasip kiminse o.
Öyle.
Neyse onu bunu bırak. Anne sen nasıl tanıştığınızı anlatacaktın.
He.
Ben çay doldurayım.
Ben Kur'an kursuna gidiyordum işte o zamanlar on üç on dört yaşlarında falanım daha çocuğum.
Oldu akşam.
Bunlar da bizim Cingen Tepesi deriz. Orada dört beş arkadaşımla e, orada sohbet ediyorlar.
Ben mi?
Ben de oradan geçmek zorundayım çünkü yolum orada.
ha.
O bardağın nerede?
Burada yanılıyorsun.
Yok, kes.
Çingene Tepesi değil.
Neydi orası?
Merkezdeydik.
Merkeze değildi hayatım. Şimdi
Merkezdeydin. Merkezde dedenin evinin önünden geçerken ben sana elimde benim elimde kuş yay, yay vardı. Yay yay.
tamam yay vardı da.
Bir de kırmızı çizgili böyle kazağım vardı.
Ne yayı?
Kuş, kışın kuş avladılar.
Bunu ben
Sadece kışın kazakla gezerdim ben. Dedem, dedelerim, dedelerin evini, dedelerin, hayır, Çingene Tepesi hayır.
Körü falan geçmiştik işte. Orasında Cingen Tepesi demiyorlar mı?
E, dedenin evinin önünden geçerken ben size laf attım orada. Devamını getir.
Ne laf attın?
Bu bana şimdi oradan geçerken ah yavrum dedi.
Ben oradan <laughs> harbiden bana ah yavrum dedi. Ben de dedim ki o daha çocuğum. Buna şimdi yerden taşı alırsam dedim kafasını, kafanın ortasına yersin pis dedim bu şimdi.
Açık mı bu?
Yok iyi.
Sağladım geldim ama eve geldim ağlıyorum. Böyle böyle. Anne, annenle kulakları çınlasın dedik ki bak. Ne oldu kızım dedim. Böyle böyle annenle dedim. Şey, anne dedim şey dedim. E, bana dedim çocuğun bir tanesi laf at, şey kimin kızsın dedi. Ah yavrum diye demeye utandım yani çekindim diyemedim.
Çek de dem koyayım.
Diyemedim işte o zaman.
İyi iyi iyi.
E, kimin kızsın diye sordu dedim. Kızım dedi kız kızsına dedi dahullar dedi. Öyle dedi. Sağlan gene size birisi, birisi bir şey deyince dedi. Hiç dedi kale bile almayın dedi. Belki dedi nasibimizdi dedi. Aynı bu şekilde. Aradan bir sene geçiyor ama rah rahmetlik babaannem de bizim evin önünden gidiyor. Yanında bir kadınla Abazdağı deriz. Oralardan odun götürüyor sırtında.
Hı.
E, oradan da işte durmuş.
İsmi.
İşte rahmetlik babaannem de bağ kız verirler mi falan diyordu. Aradan bir zaman geçti. Bir Gülsün karı derdik. Ondan geldiler istemeye, düğüler gelmiş. Bizde de kızı verirsen çantasını boşaltırlar. Hani getirdiği öteberi boşaltırlar. Vermezsen geri verirler. Hani eskiden öyleydi.
Hı.
Ekmek olsun bir şeyler getirirlerdi istemeye gelirken. Anam kararsız kaldı. Dedi ki bir düşünek dedi kızımla dedi adamla konuşayım dedi. Biz size cevap veririz dedi. Ondan sonra cevap veririz deyince bir makul sonra bu rüyama girdi benim. Bana laf atmasıyla ondan sonra laf attığı kişi bir de elinde siyah kazak, kırmızı çizgileri var böyle. Var rüyamda bu senin
Laf, at, laf atarken de o kazak mı vardı şimdi?
laf atarken de o kazak vardı için şey yanı. Rüyama girdi. Bu senin kısmetin, bu senin kısmetin diyor.
İsmail çay doldurayım mı oğlum?
Ama yine bilmiyorum.
Ben
Kısmetin diyor ama rüyamda yine bilmiyorum işte bana beni istemeye işte babaannem geldi onun oğlu olduğunu yine bilmiyorum. Neyse bu, bizi tanıştırmaya çağırdılar. Melih halam var, Sunay halam yoktu o zaman. Melih halam işte babaannem o, he, Semoş vardı o zaman daha Semoş halam evlenmemişti ya.
Senmuş vardı.
Hı hı.
Ondan sonra işte geldiler çay içiyoruz. O babaannemle anneannemlerin ikinci katında oturuyoruz, çay içiyoruz. Çay içerken bu bana bakıyormuş kaşının altından ağrı. Ben bu babam var.
Nasıl bakıyorsun abi? Öyle.
Böyle bakıyordum. Bir kayınpedere bakıyordum, bir babam. Kayınpeder bir baktım gözleri dört dört çeviriyor. Böyle.
Hı hı.
Böyle. Aynen seyyar farlar gibi böyle bir oyuna dönüyor, bir oyuna dönüyor.
İşte bak bak ya şey yapıyor. Ama ben şimdi utancıma bakamıyorum ki onun nasıl bir şey.
Bu beni görünce zaten o evde beni görünce bayıldı bu.
Abartma, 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 öyle bir şey olmadı. Öyle abartıyor şimdi. Neyse. Tabii hoş, baktım ki bir, bir kere bir kaşımın altına baktım. Bana laf atan çocuk, rüyamda gördüğüm çocuk. Allah'ım dedim, bu tesadüf mü? Allah alın yazısı mı, kader mi dedim. Dedim, Allah Rabbim bunu bana yazmış dedim. Öyle oldu işte dedi yavrum.
Yoksa kabul etmezdim.
Ya tabii ki hani ilk şeyde onlar işaret.
Babası Trakya'da kömür ocağında çalışıyor bana. Her akşam yanıma geliyordu.
Niye?
Kızımı aldı, kızımı al diye.
Ana şimdi de, diyorsun ya köyümde kalayım, dışarı gitmeyeyim, dışarı gitmeyeyim. Şimdi köyünde misin?
Köyün değil, değilim işte. Demek ki büyük konuşmuşum.
Adamın yanında mı?
Anama yakın olayım, babama yakın olayım dedim ama
Yok. Büyük konuş, bunda bir şey yok.
yine
Ama isteyen çocuğun yanındasın ama.
evet tabii ki benim değer veren hani yine Allah razı olsun bugünlere geldik. Sizin gibi pırlanta gibi evlatlara sahip olduk. Daha Allah'tan ne isterim ki? Sizinle gurur duyuyorum. İyi ki de iyi ki de evlenmişsin adam seninle. Sen ne, ne hissediyorsun? Sen ne diyorsun?
İyi ki de o halı karı almışsın oğluna.
He.
Ha?
Sen ne diyorsun? Sen benden aciz misin yoksa?
Ba Bayağı bir şeysi var galiba.
Neler çektim, neler çektim.
Dayı saçların göster.
Saçlarımı beyazlattı, saçlarımı.
Ha baksana, abimin saçları bembeyaz olmuş.
O
Saçları beyazdı, saçlar.
Yaşlandım demiyorsun da anama bahane buluyorsun.
Kızım daha kaç yaşındayım ki? otuz beş yaşındayım ya.
geceleri saymıyor mu?
Geceleri sayarsak daha şey oluyor o zaman. Az oluyor.
Kızım çayın var mı?
Ne yapalım? Ee şimdi
Şimdi şimdi sıkıştıralım.
E şimdi baba bir şey soracağım.
şöyle oluyor.
Şimdi sen e, a- annemi istemeye giderken laf atmaya laf attığın kızın kız o kız olduğunu biliyor muydun?
Devletten olduğunu biliyordum. Üçüncü Cemal'ın kızı derlerdi. O zaman biliyordum. Ama her akşam Trakya'da babasının yanına giderdik biz. Araya bir de adam koydum burada. Ondan sonra bir sefer babası inatçıydı bunun. İnat ediyordu. Vermem, vermem, vermem diye.
Çay doldurayım mı?
En sonunda ne yaptım? En sonunda kaptım kızını.
O, o, o dökme, o dökme.
Gitti halıya.
Kes. Kestin mi?
Anne bunun altı delik olduğunu görmüyor musun?
Görmedim, ne bileyim ben
Ya bir kere
Ya
ne.
daha yaşandı bu.
az Allah aşkına.
Halı halı.
Arkadaşlar. Kayseri'nin altı delinmiş.
Çekirdek o, çekirdek kabuğu.
Benim önüme getirmiş. Kız çayın dibine döktüğüm zaman kız kardeşim başladı cırlamaya. E işte ona su dökme, ona su dökme.
Ya Allah diyor.
Maalesef Kayseri'nin altı delikmiş, altı.
Dur çekirdek kabuğu.
Bunlara çekirdek kuru yemiş koyuyor.
Şuna bak arkadaşlar ya.
Ne bileyim şimdi ya.
Kasenin altını nasıl deldin hala?
Bu nasıl bir...
Sen boş ver bunları bana.
Ben anlamam, kim verdi verdi.
Halam sana, Semih halam sana tuzak kurmuş o zaman.
Ha.
Versene az halıya da şey döküldü.
Halıya dökülmedi değil mi?
Onun parasını, şeyini sen vereceksin, ücretini.
He.
Ee, tamam
Yıkatması benden olur bacım.
Ha tamam.
vedalaşalım.
Sana, sana kurban olayım ben.
Vedalaşalım, vedalaşalım.
Ha, gel, gelelim şeye. Memnun musun adam benimle evlendiğine?
Şükürler olsun be. Üç tane fırlanta gibi evlatlarımız var.
En çok ben.
Buna da şükürler olsun.
En pırlanta benim.
Bir tane kızım var, o da gidiyor. Ama yerine iki tane daha kızımız gelecek ama
Benim yerime tutmaz.
Yok.
Tutar.
Olsun, elin kızı da aynı kendi
Ya. Elin kızı da benim kızım.
tutar, tutar.
Benim kızım.
kızın gibi.
Tutar yavrum, tutar.
O kendi elleriyle besler mi seni?
Kıskanmayalım lütfen.
Ya o kadar olmasa bile elinden geldiği kadar yapar yani.
E, beslemesi bile annem besler.
Hmm.
Beslemesi bile.
Elinden geldiği kadar da yapar yani.
Allah razı olsun. Gamze'm de ben siz, senden bir farkı yok. Sanki ben doğurmuşum gibi seviyorum şimdiden. Allah razı olsun. İyi. Adam var mı başka diyeceğim bir şey?
Allah. Başka bir şey diyeceğim yok.
Hala?
Desteklerinizi bekliyoruz.
Dur halama bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin? Ne oldu?
Sonraki bölüme kendini hazırla. Eniştemle nasıl tanıştınız? Nasıl evlendiniz?
Bizim şeyimiz, maceramız çok.
Tamam.
Uzun.
O zaman bir dahaki bölüme senden.
İyi bakarız.
Şimdi söz sende baba.
Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum.
Allah'a emanet olun.
Desteklerinizi bekliyorum. Parmakları unutmayalım. Allah'a ısmarladık diyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kovası,
Ne oldu yani
Biraz
kovalası şey tavşanlar.
şimdi?
yakınlaştırır mısın?
Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Kamerayı döner misin? Kamerayı döner misin?
<laughs> İntikam.
Dönsün mü?
O mu ya? O sana bir şey mi yaptı da onun günahsızını niye
Dün
Eğer ben bu
yapıyorsun?
kartopu yedirdi ya.
hırsı senden almazsam bugün, bugün hırs almazsam.
<laughs> Ama bizi Semoş alıştırdı. Semoş alıştırdı kardeşi.
Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet.